Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Kara Tahta serisinin 6. videosundayız. Konumuz infertilite, kısırlık, işte sperm bozuklukları vesaire gibi konulardan bahsedeceğiz. Yine her zamanki gibi bu konuların hepsi ayrıntılı olarak bölüm bölüm YouTube kanalında mevcut, kanalımızda mevcut. Daha detaylı incelemek isteyenler inceleyebilir. Şimdi çocuk sahibi olamamada erkekler araştırma yapılınca erkeklerde %30-40, kadınlarda %60-70. Yani aslında görüldüğü gibi erkeklerdeki sorunlar kadındakilerin neredeyse yarısı. Bu oldukça önemli. Yani çocuk sahibi olamayan çiftlerde sorun daha çok bayanlarda diyebiliriz. Tabii yarı yarıya da olduğu söylenebilir. Şimdi tabii erkeklerde sperm analizi çok önemli. Öncelikle bir yıl ve daha fazla çocuk sahibi olamayanlarda ilk yapılması gereken şey sperm analizi. Sperm analizinde bazı kriterlerimiz var. Bunlar çok önemli. Tabii gün geçtikçe bu kriterler azalıyor. Mesela mililitrede 15 milyon sperm olması gerekiyor. 15 milyon ve daha fazla olması gerekiyor. Benim asistanlığım zamanında, yani bundan yaklaşık 20 yıl önce bu ortalama 40 milyon civarıydı. Her geçen gün düşüyor. 2023 yılında bir yenileme yapacaklar. Muhtemelen bu sayı 10 milyona da düşebilir. Hatta rakamsal olarak 12 milyonu bile normal kabul etmeye başladık. Hani bununla ilgili bir sürü makale var. Erkekler gün geçtikçe kısırlaşıyor mu diye ya da insanoğlu kısırlaşıyor mu diye çok sayıda makale var. Bu da somut örneği. Dışarıya gelen sıvının miktarı 1 ila 3 mililitre olması lazım. Bu her 1 mililitrede 15 milyon ve daha fazla sperm olması lazım ve bu spermlerin %40'ının da hareketli olması lazım. Yani ortalama %32'sinin de hızlı ve ileriye doğru hareketli olması lazım. %4'ünün de morfolojik olarak, yani bakıldığı zaman normal olması lazım. İşte spermin bir baş kısmı var, gövde kısmı var, kuyruk kısmı var. Buraya bakıldığı zaman hareketli, normal, başında akrozom dediğimiz şeyin olduğu, yapının olduğu bir normal sperm görmemiz lazım. Ne kadar oran? %4. Dolayısıyla bu kriterler bizim için önemli. Bu kriterler ve üstü olduğu zaman biz sperme normal diyoruz. Şimdi sperm bozukluğunda tabii bir takım terimler var. Özellikle sperm tahlilinde yazıyor. Unutmadan şöyle söyleyeyim. Sperm analizinde en dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi. Mesela elinize aldığınız ilk yapmanız gereken, tabii şunları değerlendirmek doktorların işi. Kendiniz de bakabilirsiniz ayrı ama adınızı, soyadınız sizin, yani sperm size mi ait ve altta imzası var mı? Yani bakan kişinin imzası çok önemli. Böyle bir rapor aldığınız zaman adınızı, soyadınızı ve alttaki imzaya dikkat edin. Çok önemli. Çünkü bunun sorumluluğunu, yani bunun sorumluluğunu birisi alması gerekiyor.
Şimdi sperm analizi bozuk çıktı diyelim. Yani şöyle spermi yaptırdınız, sayısı az olabilir, hareketliliği az ya da çok az olabilir, morfolojisi bozuk olabilir, miktar az olabilir, birçok şey olabilir. O zaman ne yapıyoruz? Bu çok önemli. Bir kere her şeyden önce bunu bir tekrar ediyoruz. Çünkü sonuçta bunlara insanlar bakıyor ya da bazı yerlerde sadece makineler aracılığıyla bakılıyor. Dolayısıyla bir sperm tahlili, sperm analizi bozuksa tek bir sperm tahlili yeterli değil. O zaman bunu tekrar edeceğiz. Nerede? Başka bir merkeze, başka bir göz bakacak. Onda da problem olursa, ikisi uyuşmaz olursa, birisi mesela bakıldı 15-20 milyon çıktı, bir tanesi de 5 milyon çıktı. Üçüncü bir merkezde doğrulama yapacağız. Onun için tekrar çok önemli. Tabi doktora gideceğiz. Muayene, üroloji uzmanına başvuracak erkekler. Kadınlar da kadın hastalıklarına gidiyor zaten. Hormon testleri çok önemli. Bu en çok ihmal edilen şey. Yani bize sperm değerlendirme ile ilgili bir formumuz var. Oradan hastalar bize işte formları doldurup gönderiyorlar. Hemen hemen tamamında neredeyse hormonlara bakılmamış oluyor. Halbuki sistemin döngüsünü sağlayan, sistemin işlemesini sağlayan, biraz sonra anlatacağım, hormonal bir döngü var. Buna bakılması lazım. Bu normal mi çalışıyor, anormal mi çalışıyor? Onun için hormon testleri ve özellikle durumlarda genetik testler yapılmalı. Genetik testler başlı başına bir konu zaten. Ama özellikle azospermi dediğimiz, yani sperm bozukluğu, daha doğrusu spermi hiç dışarıya olmayan, yani şurası sıfır, tabii bunlar da sıfır olacak. Hiç dışarıya sperm gelmeyen hastalarda genetik testlerin mutlaka yapılması gerekir. Temel nokta olarak bunlar. Şimdi bu hormon bozukluklarına geçmeden önce, öncelikle bilmemiz gereken konu şu. Sperm bozukluğu varsa ortada biz %40 ila 50 oranında hiçbir sebep bulamayacağız demektir. Bu çok önemli. Yani şu andaki tıpta, tıbbın geldiği noktada hastaların neredeyse yarısında bir sebep bulamıyoruz. Ya da bir sebep var, biz henüz daha bilmiyoruz. Konumuz ne? Geri kalan %40-50'lik kısım. Şimdi burada en önemlilerden bir tanesi sperm bozukluğu nedenlerinden, bu %40'lık 50'ye giren yaşamsal nedenler. Şimdi bu yaşamsal nedenleri ben biraz ikiye ayırıyorum. Yani hatta üçe ayırabiliriz. Değiştirebileceğiniz, kısmi değiştirebileceğiniz, bir de hiç değiştiremeyeceğiniz nedenler. Mesela şu grup değiştirebileceğimiz sigara, alkol, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, kilo. Bu grup kısmi değiştirebileceğimiz bu konu. Bu grupta değiştiremeyeceğimiz bir konu. Çünkü genetik, yaşlılık vesaire bunlar değişen şeyler değil.
Mesela sigara ile ilgili çok önemli bilgi var. Sigara normalde sigara içen birisi içmeyen birisine göre sperm oranında %13 ila 17, bazı çalışmalarda %20'ye yakın daha az gözüküyor. Yani sigara içmeyen birisi 20 milyonsa sigara içen birisinin 12, 13, 14 milyon civarında olduğunu biliyoruz. Kronik alkolizmde de böyle. Cinsel yolla bulaşan hastalıklar ve özellikle tekrarlayan ve tedavi edilmemiş. Çünkü bunlar prostatit ya da diğer başka organların iltihabına neden olabiliyor kronik. Onlarda da sıkıntı var. Kilo tabii beslenme bozuklukları, obezite, bunlar da önemli. Yapılan çalışmalarda bel çevresi 106'nın üzerine çıktığı zaman yaklaşık sperm hareketliliği normal insanlara göre yaklaşık 7 kat daha düşük olabiliyor. Özellikle harekete çok etki ediyor. Ama genel olarak bu grup bizim aslında değiştirebileceğimiz grup. Yani eğer bir kişinin sperm bozukluğu varsa sigarayı, alkolü, işte bu spor yapmalı, diyet yapmalı vesaire, cinsel yolla bulaşan hastalıklara dikkat etmeli. Bu ısı artışı çok önemli. Kısmi değiştirebilir şeyler arasında. Şöyle, çok sıcak ortamlarda çalışanlar için geçerli bu. Çünkü niye? Spermler aslında, yani daha doğrusu yumurtalar vücut ısısından biraz daha aşağıdadır. Vücut ısısından uzaktır. Kadınların mesela yumurtaları karın bölgesindedir. Vücut ısısı içerisindedir. Erkeklerde böyle değildir. Sıcak havalarda yumurtalar aşağı doğru sarkar. Soğuk havalarda vücudumuza doğru çekilir. Neden? Çünkü ortalama 35-36 derecede, yani hatta 35,5 derecede en iyi sperm üretimi olur. Siz çok ısıya maruz kalırsanız, mesela örnek olarak fırında çalışmak, devamlı ısı, yazın ısı, büyük fabrikalarda bu sperm üretiminizi etkileyebilir. Şimdi radyasyon meselesi tabii önemli. Özellikle cep telefonları ile ilgili yapılmış çalışmalar var. Cep telefonunu ön cebinde taşıyanlarla taşımayanlar arasında bile sperm hareketliliği yönünden ciddi fark var. Dolayısıyla cep telefonunuzu yumurta bölgenizi arka tarafa, ön tarafa değil de daha çok bel üstü bölgeye takın. Ama mesela kardiyologlar diyor ki kalp bölgesine de bulundurmayın diyor. Yani tabii cep telefonu nereye koyacağımızı da şaşırdık biz de. Yani herkes bir şey diyor. Karaciğerciler onu diyor. Kalpçiler onu diyor. <laughs> Belki de en iyisi kullanmadığımız zaman yanımızda bulundurmamamız. Yolda giderken vesaire Bluetooth kulaklık olabilir belki. Ya da kablolu kulaklık çantamızda taşımamız olabilir. Bu civa kurşun, çevre, hava kirliliği, yediğimiz yiyecekler vesaire, bol miktarda biliyorsunuz katkı maddeleri var. Bunlar da sağlıklı beslenerek değiştirebileceğimiz konu ama yaşadığımız yeri, yaşadığımız ortamı, egzoz gazlarını pek fazla değiştirebileceğimizi düşünmüyorum en azından. Stres.
Stres her şeye yol açar. Yani stresin yol açmadığı bir şey yok. Burada stresten kaçın demek çok doğru bir şey değil. Yani aman stres yapma, şunu yapma filan diye benim hiç sevmediğim bir laftır. Bazen ben kendim de doktorlara gidiyorum. Aynı şey bana da söylüyor. Abi stres yapma işte vesaire ama olmuyor. Hayat şartlarında bunu yapmak imkanı değil. Burada konu stresle başa çıkabilme. Yani benim bu iş alanında stresim var. Ben bununla nasıl başa çıkabilirim diye düşünürseniz işler daha kolay olur. Evet, hiç değiştiremeyeceğimiz konu işte kullandığımız ilaçlar. Mesela bazı ilaçlar gerçekten sperm bozukluğuna neden oluyor. Özellikle antipsikotik ilaçlar. Yaşlanmayı değiştiremiyoruz. Genetik hastalıkları değiştiremiyoruz. Hastalıklar, kanser zaten bu konuda. Şimdi iki tane konu var. Bir hormon bozukluğu, bir de varikosel. Önce hormon bozukluğundan bahsedeyim. Şimdi şöyle, sperm üretimi için bazı şartların olması gerekiyor. Nasıl bunların optimum olması gerekiyorsa hormonal dengemize, çünkü bu bir düzen, bir hormonsal düzene bağlı. Hipofiz diye bir bezimiz var. Minnacık bir şey beynimizin içerisinde. Bunun bir ön tarafı var, bir de arka tarafı. Arka tarafından tiroid hormonları yani guatr hormonları salgılanıyor. Ve özellikle kadınlarda annelik döneminde süt salgılayan hormon prolaktin salgılanıyor. Çok da küçüktür burası yani. Bir de ön tarafından da iki tane hormon FSH, LH. FSH testislerde iki tane testimiz var. Testislerde sperm yapımına neden oluyor. LH testislerde testosteron yapımına neden oluyor. Testosteron bir erkeklik tipi karakterlerin gelişmesini sağlıyor. Geriye dönüp yumurtanın içerisinde, testisin içerisinde sperm yapımına katılıyor ve nihai olarak östrojene dönüşüyor. Bu mekanizma çok önemli bir mekanizma. Yani bir kişide sperm bozukluğu varsa şu hormonların hepsine bakılmalı. Çünkü burada olacak en küçük hata mesela FSH değerinin düşük olması sperm yapımını engelleyecektir. Siz istediğiniz kadar sigarayı bırakın, istediğiniz kadar stres yapmayın, istediğiniz kadar spor yapın, her şey ilaç kullanın, değişen bir şey olmayacaktır. Dolayısıyla şu hormonal döngüye bakmamız lazım. Hormonsal bozuklukların çoğu testisten kaynaklanır. Yani burada testis yetmezliği ya da mesela testis yetmezliğinde bazen şu olur, sperm yapımı durur ama testosteron yapımı devam eder. Çünkü testisin içinde iki farklı hücre vardır. Bir grup hücre sperm yapımını yapar, bir grup hücre de testosteron yapar. Testosteron yapımı değişir. Yani siz 1.80 boyunda sakallı, bıyıklı bir testisleri normal bir adamda normal bir adam sperm yapımı olmayabilir. Dersiniz ki ya dağ gibi adam kıl fışkırıyor ama sperm yapımı yok. İkisi birbirinden hücreler bağımsızdır. Tabii ki testosteron düşükse eğer sperm yapımı da etkilenir. Bunun dışında bu hormonal dengeye bakmak lazım. Hormon bozuklukları en sık görülen kategoriler altında diyebiliriz. Bir de Dedim ya muayene yapılmalı. Aslında muayenedeki hedefimiz tabii testisler var mı, yumurtalar var mı? Daha doğrusu testisleri var mı? İşte sperm kanalları ne durumda? Mesela dışarıya hiçbir sıvı gelmiyorsa sperm yok. Aynı zamanda dışarıya da işte 0,3 mililitre sıvı geliyorsa kanallarda tıkanıklık olabilir. Niye? Her iki testisten ta penisin ucuna kadar, yani dışarıya kadar uzanan bir kanal var. O kanal vasıtasıyla spermler dışarıya gidiyor. O spermler tıkalı olabilir. Kanala bakmak lazım ama en önemli merak ettiğimiz konu varikosel var mı yok mu? Varikosel nedir? Bununla ilgili 6-7 bölümlük seri yaptık. Varikosel testisin toplar damarlarının büyümesi. Ayaktaki varis gibi diyebiliriz. Ne oluyor o toplar damarlar büyüyünce? Biraz önce dedim ki ısı artışı olduğu zaman sperm hareketli ve üretimi yavaşlar. İşte toplar damarlar çok fazla olunca sperm yumurtanın etrafında, testisin etrafında oraya kan gidiyor. Kan demek ısı demek. Vücudumuzda hemen hemen bütün her yerde kan ısımız aynı. Bütün damarlardaki ısımız aynı. Dolayısıyla ne oluyor? Isı artışı oluyor. Isı artışı olunca da sperm bozukluğu olabiliyor. %15, erkeklerin %15'inde varikosel gözükebiliyor. Bunların da yaklaşık %10'u kadarı sperm bozukluğu nedeniyle ameliyat olabiliyor. Bugün için saptayabildiğimiz sperm bozukluğunun en önemli sebebi varikosel. Şimdi varikoselle ilgili <laughs> çok fazla söyleyeceğim şey var ama iki tane temel noktayı söyleyeyim. Aklınızda o kalsın bugünden. Bir, tanı için muayene yeterli. Bazen hastalar diyor ki doktor bey baktı bana varikosel tanısı koydu. Hiçbir testis yapmadı. Varikosel hem derecelendirmesi hem tanınması muayenede olur. Ekstradan gördüğün bir şeye ultrason istemek ya da eğer testler küçükse ya da başka bir şeyden şüpheleniyorsan ultrason isteyebilirsin. Ama özellikle Doppler testi falan illa yapılması gerekmiyor. Yani ben bunu şuna benzetiyorum. Birisinin burnu kırılmış. Acaba burnu kırık mı değil mi? Adamın burnu böyle yamuk duruyor. Acaba kırık mı değil mi diye bir röntgen çektirelim gibi oluyor. Ha, müdahale edeceksen o zaman bazı tetkikler istenebilir o işte de. Birinci konu bu. İkincisi, varikoselin ilaç tedavisi yok ya da başka bir tedavisi yok. Ameliyat olunmalı. Varikoselden ameliyat olmanın tek bir kuralı var. O da sperm bozukluğu. Yani bir kişinin 3. derece son düzeyde varikoseli var. Estetik olarak da rahatsız etmiyor. Ağrı da yapmıyor. Hiçbir şey yok. Spermleri de normal. O kişinin ameliyat olması gerekmiyor. Ama varikoseli var. Hormonları normal. Bir de öyle bir durum var. Yani her varikosel olanda da sperm bozukluğu olduğu için varikosele bağlamak çok doğru değil. Önce diğerlerini adam günde 4 paket sigara içiyorsa bıraktırırsın sigarayı. Spora başlar. İşte ısıyı azaltırsın. Hormonlarını düzenlersin. Bakalım düzeliyor mu? Hala düzelmiyorsa, hala sperm bozukluğu varsa o zaman Sperm bozukluğu varsa ameliyat olmalı. Hiç sperm bozukluğu yoksa zaten takip etmek yeterli. Ne kadar takip edeceğiz? Sperm bozukluğu yoksa ömür boyu takip edilebilir ya da kendisi bakabilir. Genel olarak hani sperm bozuklukları ile ilgili anlatacağım bu. Bir şey daha anlatacağım. Bu çok fazla infertilite, yani bu kısırlık vesaire bu durumda değil ama özellikle sporcuları ilgilendirir. Bununla ilgili de videomuz vardı. Dışarıdan testosteron alımı çok önemli bir durum. Yani bunu buraya geri gelmişken bahsedeyim. Şimdi bakın hipofizin ön tarafından FSH, LH, bunu bir daha çizelim. Buradan testosteron salgılanıyor. Şimdi testosteron östrojene dönüşüyordu. Bir de tekrar geri geliyordu. Şimdi eğer bu sistem, yani şurada bahsettiğimiz sistem normal çalışıyorsa, yani bir kişinin şuradaki hipofiz bezinden çalışan FSH, LH vesaire bunlar normalse, testosteron normalse, dışarıdan testosteronu düşük seviyede dışarıdan testosteron almak yani bir erkeğin yapabileceği, kendine yapabileceği en büyük kötülüklerden bir tanesi. Niye? Dışarıdan testosteron alınca otomatikman testosteron yükselir. Yükseldi. Yükselen testosteron zaten fazla vücutta. Direkt östrojen, bir de hele yağ dokusu varsa östrojen dönüşüyor. Östrojenin şöyle bir özelliği var. Negatif feedback yoluyla gelir burada bunlara negatif etki yapar. Yani siz dışarıdan östrojen, testosteron aldığınız zaman evet testosteronunuz şey yapar, artar. Ama FSH ve LH değeriniz düşer. Niye? Çünkü vücut şöyle algılar. Ya bol miktarda testosteron var, ben o zaman burayı durdurayım. Bunu östrojen üzerinden yapar. FSH, LH değeriniz azalır. Dolayısıyla hem sperm yapımınız azalır hem de kendi testosteron yapımınız azalır. Ne olur? Dışarıdaki testosterona bağımlı olursunuz. Ne oldu? Sağlıklı işleyen sistemi bozduk. Bu çok önemli. Sporcuların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi bu. Dışarıdan testosteron almak. Ha burada sperm bozukluğu olup da böyle sayısı hareketli alıp dışarıdan testosteron da verilebiliyor. Bunu doktor arkadaşlar da yapıyor. Testosteron düşükse, şu sistem normal çalışıyorsa dışarıdan testosteron verilmez. Ne yapılır? O zaman testosteronu içeriden arttırmak için. Sen FSH, LH değeri biraz düşükse ya da normal de olabilir. Bunları arttırdığın zaman otomatikman testosteron ve sperm yapımı arttıracaktır. Onun için bu karışık bir mekanizma ama şunu söyleyeyim.
Dışarıdan testosteron size direkt bir erkeğe testosteron hormonu verildiğinde bunu biraz sorgulamanız gerekiyor. Gerçekten ihtiyacınız var mı yok mu? İçerideki durum nasıl? İçeriden üretim olabilir mi diye. Çünkü aksi halde ileriki dönemlerde dışarıdan testosteron alımı da durunca bunlar da zaten düşük. Bir süre sonra testosteron dipte, sperm üretimi olmuyor. Hatta steroid alanla mesela sporcular steroid alıyor. Steroid alanlarda bu durum çok daha kötü. Kalıcı olarak bu sistem komple baskılanabilir. Dolayısıyla onlar da mesela dekadik sendrom oluşuyor. İşte post steroid sonrasında sertleşme problemleri, çocuk sahibi olamama gibi bir takım sorunlar oluşuyor. Bununla ilgili de videomuz var. Arzu ederseniz izlersiniz. Genel olarak anlatmak istediklerim bu kadar. Şimdilik. Dediğim gibi detaylar YouTube kanalımda mevcut. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.